Genel olarak ruhi bunalım da denilen psikolojik rahatsızlıkların her geçen gün daha da arttığı görülüyor. Depresyon ilaçları kullanan kimselerin sayısında sürekli artış müşahede ediliyor. Bu durumun dini hayatımıza bakan sebepleri nelerdir? Kalbin itminana ermesini sağlayacak faaliyetlerin eksikliği bunalımların sebepleri arasında sayılabilir mi?
Hakikaten bir depresyonun yaşandığı, çok ciddi yaygınca bir paranoyanın yaşandığı, korku, telaş, endişe, herkes de kendi dünyası itibariyle bir şizofrenin, toplumsal şizofrenin yaşandığı, onu psikiyatristler daha iyi bilirler, bir gerçek. Fakat cinnetin sınırları vardır yani. O cinnet bizim dilimizde öyleydi yani. Arapçadan gelme bir kelime. O cenne kelimesi de esasen işte örtünme, perdelenme falan demek. Bir seviyeden sonra o çizginin altına düştüğünde biz orada işte onu cinnet tahtına oturtuyoruz. Çizginin üzerinde, çizgiye biraz yakın böyle sıfıra doğru olduğunda deli de olsa onlara demiyoruz. Çünkü paylaşacağımız çok şey oluyor yani. Veyahut da aynı şeyleri yaşıyoruz hep. Onun için bazılarına göre %70 nispetinde cinnet yaşanıyor toplumda. Ama değişik kategorilere irca edebilirsiniz bunu. Cinnet aslında yani fıtratın dışına çıkma gibi, insan fıtratının dışına çıkma gibi, o fıtratın altına çekilme gibi, onda sıfırlanma ve sıfırın altına düşme gibi şeyler de kullanılıyor. Bu zaviyeden toplumun durumu yeniden bir kere daha gözden geçirilmesi lazım. Bir umumi manada psikologlar, sosyologlar, psikososyologlar, psikiyatristler bu meseleyi bir toplum çapında ele alıp tahlil etmeleri lazım. Yani aklın, mantığın, muhakemenin neresindeyiz veya cinnetin neresindeyiz? Bu ciddi ilmi olarak ortaya konması lazım. Yani insanlar dengeli değil. Birine iğnenin ucuyla dokunduğunda hemen süngü gösteriyor. Birine bir fiske vurduğunda seni kurşun yağmuruna tutuyor. İnsanlar hemen birbirleriyle çarçabuk yakapaçı oluyorlar. Çok olmayacak şeylerde kaz boğuşmalarını kabile boğuşmalarına döndürebiliyorlar. Hatta bir yönüyle dönüştürme işini bir vazife olarak derpiş eden insanlar o dönüştürme yolunda giderken dönüştürülebiliyorlar. Onlar da ciddi farklılıklara düşebiliyorlar. Onlar da tökezleyebiliyorlar. Evvela bu işin uzmanları tarafından, yani topyekün toplum istisnası ne kadar Allah bilir, hiçbir külli şey yoktur ki ondan bir zümre, bir kesim müstesna olmasın. Bu da bir kaidedir, bir prensiptir yani. Şimdi o duruma gelmişsek şayet ağlanacak bir durumumuz var demektir.
Meselenin bir yanı bu, kanaat-ı acizanemce. Bu İkinci Cihan Harbi sıralarında Batı'da böyle bir cinnet yaşanıyordu. Hatta denebilir ki o isyan felsefesinin arkasında, o varoluş felsefesinin arkasında, yani o Sartre'ların düşüncesinin arkasında cinnettir o düşünceler aslında. Bazı şeylerde isabetli tespitlerde bulunsalar bile, yani insanın hayvaniyeti, cismaniyeti, şehvani duyguları, şeytanı, nefsi emmaresi açısından bazı şeyleri yerli yerinde tespit etseler bile fakat bir cinnettir yani. İnsan dışı davranışlara, hareketlere insanları çağrıdır onlar bütün. O günlerde düşünen insanlar da vardı. Yani Carlyle de o dönemdedir, Alexis Carrel de o dönemdedir. Henry Link diye birisi bir dine dönüş kitabı yazdı o dönemde. O da insanlara tamamen büyük ölçüde Mecnun nazarıyla bakıyordu. Dine dönüş dedi, öyle tercüme ettiler. Zannediyorum kitabı Ömer Rıza Doğrul tercüme etmişti. Maneviyatsızlıktan dolayı, toplum rehabilite edilemediğinden dolayı Allah insanı insan olarak yaratmış. Yani hayvan değildir. Hayvan fıtratın, Akif'in ifadesiyle hudutlarından çıkmaz. Sen hürrü mutlaksın der. Yani insan iradesiyle çok geniş alanlı yaşar. Çok geniş alanlı yürür. Dolayısıyla bunu sınırlandırma mevzu iradesine bırakılmış. İradesinin arka planında da Allah'ın emirleri var. Onları takviye etmek için de imanla ona bağlama var. Haşru neşre bağlanma var. Hayatının hesabını verme gibi mülazalara bağlanma var. Meseleyi sürekli işin arka planıyla götürme var. O zat da bunu anlatıyor yani. Evvela başta yani teşhis, Ziya Paşa'nın ifadesidir malum. Bil illeti sonra kıl müdavata tasaddi, her merhem her yareye derman mı sanırsın der. Evvela illetin bilinmesi lazım. Teşhisin yapılması lazım. Sonra tedavi yollarına tasaddi edilmesi lazım. Yoksa karşına çıkan herkese böyle aspirin verirsen, sulfato verirsen onun ne yapacağı belli değildir yani. Adam zaten kan sulanmasından gidiyorsa iyice hızlandırırsın, gitmeyi hızlandırırsın. Evvela illetin bilinmesi lazım. O bakımdan yani uzmanlara ben meseleyi havale ettim. Sonra toplumun ne kadar yani evveliyetle bu mevzuda ele alınması lazım. Bunun üzerinde durulması iktiza eder. Yani rehabilite edecekseniz mekteplerden başlamak lazım. İlk mektepten itibaren. Hatta denebilir ki bunu işte 0, 5 veya 7 yaş diyorlar psikologlar.
Şuur altı müktesebatın olduğu dönem yani şuur altı beslenme dönemi diyebileceğimiz hususlar. Çocuk ihsaslarıyla veya ihtisaslarıyla veya bilemediğimiz insani mekanizma, insani sistemlerle algılamasının çok keskin olduğu beslenme dönemi. Yani o dönemden itibaren başlayarak vermemiz gerekli olan şeyleri vereceksiniz. Ama yaşa göre mama gibi bir şey. Yani o yaşta her meseleyi sevgiye, Allah'ın inayetine, rahmetinin kucaklamasına, cennette insanları nimetleriyle serfiraz kılacağına dayandırarak anlatırsınız. Serkeşliğin, serazatlığın böyle alıp yürüdüğü bir dönemde onları frenleyici bir kısım müeyyideler de ortaya korsunuz. Malum müeyyide içinde bir emri bil maruf nehyanil münker dini terminolojide üzerinde durulacak. İkincisi de rekaik üzerinde durmuşlar. Rekaik dediğiniz şey hayatın hesabını verme. Yani ölürken durum, kabirdeki durum, mahşerdeki durum, sırat durumu, cennet durumu, cehennem durumu rekaikle alakalı yazılmış çok kitaplar vardır. Değişik vesilelerle bahsettiğim gibi Kurtubi'nin bu mevzuda yazdığı rekaik üzerinde durulması gerekli olan şeydir. Hanifi fukahasından aynı zamanda hadisçi Ebu Leys Semerkandi, Tenbihül Gafil'in zannediyorum Türkçe'ye de çevirdiler. Önemli rekaik kitaplarındandır. Evet, hatta çocukluğumda antiparantez bir şey arz edeyim. İlk defa kendi köyümüzde 16 yaşındayken vaaz ettiğimde bir Ramazan boyu onu anlattım. En başta ihlası anlatır yani. Belki en son anlatılacak şey ama en başta ihlası anlatır. Sonra cehennemi, sonra cenneti. Fakat o günkü nesil yine Osmanlı nesliymiş. Azıcık dini duyguları varmış. Ben çocuk ne konuşuyordum, ne konuştuğumu ben değerlendireyim. Nalına mıhına gidiyordum. Fakat öyle hatırlarım, hala gözümün önüne gelir. Böyle ön safı da tutan 5-10 tane insan hıçkıra hıçkıra ağlarlar. Şimdi ben o toplumun yani, o köküne bağlı, ruh ve mana köküne bağlı o toplumun, değerleriyle hala yaşayan o toplumun o andaki hassasiyetini çok önemli görüyorum. Meselenin arka planına bakıyorum. Bir gün camiden çıkıyordum, çocuğum ben ama fakat bir hoca diye değer veriyorlar. Vaaz ediyorum onlara. Birisi dedi ki hocam dedi, eleman dedi, bittik dedi. Bu meselenin hiç cenneti yok mu? Cenab-ı Hakk'ın hiç teveccühü yok mu? Dayanamıyoruz artık dediler. Hiç unutmam bunu. Hala aklıma geldikçe böyle duygularım var. Ama ben şimdi o camileri görüyorum da o hissi görmüyorum yani. O his tufanını görmüyorum. O heyecanı görmüyorum. Allah deyince yaşaran göz görmüyorum yani. Ürperen insan görmüyorum orada. Derlerdi ki ben hep o Kur'an'ı dinlerdim. Tekvir suresini Abdülbasit okuyor. Okuduğu zaman orada o Kur'an'ı heyecanla bir tanesi öldü derler. Ve eskiden de hep bahsederler öyle. O türlü muhaverelerde veya Kur'an kıraatinde veya bir naat okuyuşunda veya bir tevhidde veya bir münacatta kalbi durup ölen insan sayısı hiç de az değildir.
Şimdi onları kısmen gördüm ben, yani öyle insanları gördüm. Rekaik. Şimdi bunlarla mesela arka plan, yani Allah Celle Celaluhu emrediyor, bizler kullarız, donanımımız var, irademizi doğru kullanmamız lazım. O iradenin hep bir ibre gibi doğruyu göstermesi için biraz meseleyi arka plana bağlamak lazım. Yani Allah'ın emirleri, Cenab-ı Hakk'ın vaatleri ve vaitleri, tehditleri var o işin arkasında. İşte bu mevzuda emru bil maruf nehy anil münker ve bir de rekaik diyoruz. Bu meseleyi çoğaltabilirsiniz yani o insanların, velilerin bu mevzuda kendilerine göre belirledikleri, Allah dostlarının belirledikleri yollar vardır. O yollarla insanları yontarlar, şekillendirirler bir yönüyle, bir heykel gibi onları bir biçime korlar, kendilerine benzetirler. Şimdi ondan sonra yapılması gerekli olan şey bu. Fakat bütün bunları siz böyle pratiğe dökebilir misiniz, realize edebilir misiniz? Sokak sizin arkanızda değil, yanınızda değil. Evler cehalete kurban gitmiş, aileler bir şey veremiyor. Ya meşguliyetlerinden veya o mevzuda verecekleri hiçbir şey yok. Camilerde de ciddi bir şey alınmıyor. Nerede o insanlar rehabilite edilecek? Nerede cinnetten sıyrılmaları adına ellerinden tutulacak? Yani elden tutma, gel ben seni işte tımarhaneden çıkarayım da bilmem nereye götüreyim demekle olmaz bu mesele. Yani tımarhaneden çıkarabilmek için mutlaka ona bulaşmış bir yönüyle onu baskı altına almış, duygular, düşünceler nelerse ondan sıyrılmasını sağlayacaksın. Psikiyatristler ne derler, psikologlar ne derler ben onu bilmiyorum da ben tedavi edilemeyecek bir rahatsızlık olmadığı kanaatini taşıyorum. Ne olursa olsun. İster cismaniyete bakan yanları, ister hayvaniyete bakan bağışlayan yanları, bunu biraz eski ifadeye göre söylüyorum. Hayvanlık manasına kastetmiyorum. Bedeni arzular ve istekler açısından, şehvani duygular açısından kastediyorum. Allah'ın izniyle, inayetiyle tedavi edilmeyecek olsa bile belki o nispeti bindeler içinde aramak lazım. En fazla yüzdeler içinde aramak lazım. Tedavi edilebilir ama fakat evvela tedavi adına ortaya konan projeler, planlar, bunları realize etme fırsatını size verirler mi? Öyle bir şey uygulattırırlar mı size? Bu açıdan böyle bir açmazla karşı karşıya bulunuyoruz. Yani o meseleyi çok rahatlıkla çözeceğimiz kanaatinde değilim. Siz belki kendi evinizde, kendi çocuklarınıza kısmen müessir olabilirsiniz. Fakat toplumun tamamen cinnetten sıyrılması, Tamam diyebilmeniz sizin bu mevzuda halihazırdaki dinamiklerinizle bu işin üstesinden gelemezsiniz. Altından kalkamazsınız. İnsanların bir yüce gayeye kilitlenmeleri, onu imkanlar el verdiği ölçüde realize etmeye çalışmaları, Hazreti Pir'in o çekirdeklerde ifade ettiği gibi gayeyi hayal olmazsa ya nisyan veya tenasi edilse ezhan enelere döner, etrafta gezer diyor. Yani bir yüce gaye olması lazım ki insan ya ufki veya amudi olarak ya yükselsin veya bir ufuktan başka bir ufuka geçsin. Dikey, yatay sözleriyle günümüzde ifade ettiğimiz hususlar. Şimdi öyle bir gaye hayal olmayınca insan oturur kalkar, hep kendiyle oturur kalkar. Kendi içgüdüleriyle hareket eder. Kendi hisleriyle hep hareket eder. Hafizan Allah. Ama bir yüce gayeye kilitlense, meselenin iki yanı var. Bir, o gayeyi gerçekleştirmeye matuf, hep onun üzerinde yoğunlaşır. Meselenin bu yanı var. Kendine çok takılmaz. Kendine takılan insanlar problem üretirler. Hep öyle olmuştur. Bu dün de bir vesileyle arz etmeye çalıştım. Devri Risalet Penahi'de o büyük başarıların altında insanlara yüce hedeflerin gösterilmesi ve şunu halledin, şunu halledin, şunu halledin. Başta Efendimizin mesajı. Benim adım güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır. Konstantiniye fethedilecektir. Yani ta o dönemde ata biniyor, atını mahmuzluyor. At üzerinde, katır üzerinde bağışlayın. İstanbul'a gideceğim, İstanbul'u, Konstantiniye'yi fethedeceğim diyor. Yani şimdi bu insanların kendilerine takılmaları, nefsani hazlarına ve zevklerine takılmaları söz konusu değildir. Çok yüce gayeleri vardır. Onu gerçekleştirdikleri zaman Cenab-ı Hakk'ın rızasına mazhar olacaklarını düşünürler. Ve aynı zamanda onun içinde ilahi kelimetullah vardır. Geçtikleri her yerde ruhu revani Muhammed'i şehbal açtıkça aynı zamanda onların ruhlarında da heyecan şehbal açar. Her yerde ruhlarının dalgalandırdığı bayrakla gayelerinin dalgalandırdığı bayrak yan yana olur. O hale gelir. Meselenin bir bu yanı var. Bir de sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına iven de rızasını vermez mi? Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrin vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan ahvalini sormaz mı? Sen Allah kapısında olursan Allah da seni yalnız bırakmaz. Fezkuruni ezkurkum, beni anın ben de sizi anayım diyor.
Nasıl anayım? Düşeceğiniz yerde, sarsılacağınız yerde, işler sarpa sardığı yerde, ben olmayacak yerlerde yollar, şehrahlar vurayım, rahat, rahat yürümenizi temin edeyim diyor. Meselenin bir o yanı var, bir bu yanı var. Bir, meşgalenin nefsinizle meşgul olma gibi himmetinizi aşağıya çekmeden kurtulacaksınız. İkincisi de Cenab-ı Hakk'ın inayetine davetiye çıkarmış olacaksınız. Allah'ı anacaksınız, Allah sizi anacak. Siz semalara müteveccih olacaksınız, ehli sema sizi anacak. O hadiste olduğu gibi, hani Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben falanı seviyorum, sen de sev. Orada bütün meleği alanın sakinleri biz falanı seviyoruz diyecekler. Böyle bir insanın yalnız kalması, nefsaniliğe takılması, hevai nefsine uyması, günahlara girmesi, cinnet yaşaması söz konusu değildir tabii. Bu da o faktörlerden bir tanesi. Yani mesele yine hep din adına türü ne olursa olsun o türden rehabilitelerle giderilmesine dayanıyor. İyi şeylerle meşgul olmayanı şeytan meşgul eder. Siz dine ait, diyanete ait şeylerle meşgul olursanız şeytan rahatsız olur, uzak durur sizden. Ama boş duruyorsanız meşgul eder. Böyle boş hülyalarla yaşarsanız, mali hülya derdi eskiler. Mali hülyalara dalarsanız şeytan alır sizi götürür. Onun akıntısına kürek çekersiniz. Hafizan Allah. Bu açıdan şöyle böyle, yani işin belli yerlerini tutmuş, belli yerlerde su başında olan insanlar, iş başında olan insanlar, nazı, hatırı birer kredi gibi kullanabilen arkadaşlar, nazını, hatırını kullanabilen arkadaşlar, bunlar çevrelerindeki insanları çok iyi görüp gözetip mutlaka herkese bir vazife vermeleri lazım. Sorumlu tutmaları lazım. Herkes bağışlayın göbeğini çatlatırcasına bir şey yapmaya çalışması lazım. Takatının üstünde vazifelerin altına girmesi lazım. İnşallah ben de şunu yapacağım, ben de şunu yapacağım, ben de şunu yapacağım. Biraz evvelki o iki mülahazaya bağlı meseleyi ele alacak olursanız onunla meşgul olacak, şeytanın meşguliyet alanının dışına çıkacak. İki, Cenab-ı Hakk'ın inayet alanı içine girecek. Hazreti Pir'in ifadesiyle bize zarar veremezler, biz inayet altındayız. Hizmet ediyorsanız, ruhi revani Muhammediye eğer teslim olmuşsanız, onun şehbal açmasını istiyorsanız inayet altındasınız. Ve men arada an zikri fe inne lehu maişeten zanka ve nahşuru yevmel kıyameti ama. Kâle rabbi lime haşerteni ama ve kad kuntu basira. Kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîteha. Ayetlerimiz sana geldi, mesajlarımız, buyruklarımız sana geldi. Fakat sen onları duymamış gibi davrandın. Körler sağırlar gibi yan gelip üzerine yattın diyor. Yani onunla noktalanıyor o mesele. Yüz çevirirse zikrimizden, Alakasız kalırsa, sırtını dönerse manalarını verebilirsiniz buna. Yani bir bilerek, irade olarak benim bu türlü şeylerle alakam yok. Bir kısım kimselerden onları duyuyorsunuz. Öyle şeyler yazıp çiziyorlar. Öyle şeyler görüntülüyorlar. Öyle şeyleri telkin ediyorlar. Bazı kimseler de umurunda değil yani o türlü şeyler. Körler, sağırlar gibi o meselelere karşı alakasız kalıyor. Bunların hepsini iraz denir yani. Men arada en zikri. Beni anmadan Allah'ı anma, kalbi, fiili, hali, düşüncesiyle bir insan, muhakemesiyle, ağzıyla, tavırlarıyla, davranışlarıyla Allah'ı anar. Hareketleriyle, inşa ettiği şeylerle, yeryüzünde ortaya koymak istediği abidelerle insan Allah'ı anar. Böyle Allah'ı anmadan bir insan iraz ederse, yüz çevirirse fe inne lehu maişeten zanka diyor. Ona bir geçim darlığı veririz. Yani belki varlık içinde bile darlık, geniş varlığı olabilir ama fakat yine darlık yaşar o insan. Yani huzursuzdur o insan. Başından aşağıya hazineler aksa yine huzursuzdur, yine huzursuzdur. Kur'an-ı Kerim'de emsalini anlatıyor yani Karun gibi kimseler. Ahkaf suresinde başka birisini misal olarak veriyor orada. Ahirette de Cenab-ı Hak buyuruyor ki kör olarak haşrederiz. Kâle Rabbi lime haşertene âmâ, beni niye kör olarak haşrettin? Demek orada da görmesi gerekli olan şeyleri göremeyecek. Bu hep cehennem görür. O hep mizanda tersliklerle karşı karşıya kalır. Kabirde hep tersliklerle karşı karşıya kalmıştır. Biraz görme mevzu bu yani. Meseleye nasıl bakmışsa işte o mesele karşısına öyle çıkar. Kezalike etetke ayatuna. İşte aynen senin yaptığın gibi oldu. Bu mukabele bu. Ayetlerimiz geldi. Sen körler, sağırlar gibi, kalpsizler gibi davrandın. Mukabelesi bu. O geçim darlığı mevzu, o da ayrı bir husus. Fakat onu pek itiraf etmeyebilirler. Yani biz huzurumuz yerinde, böyle dini sorumluluklarla huzurumuzu kaçırmayın bizim diyorlar. Eğlenceyle, kumarla, içkiyle, teselli olmaya, kendilerini uyutarak, bir yönüyle böyle hipnoz yaparak hayatın acılarını duymamaya çalışıyorlar. Bu da hayatsa ona hayat diyorlar. Gerçek hayatı bilmediklerinden, tadmadıklarından, duymadıklarından dolayı ona hayat diyorlar. Az böyle bir dini hayatı, Allah'la münasebeti duyurma, hissettirme imkanı olsa onun cehennem numun bir hayat olduğunu anlayacaklar ama fakat temsil kusurundan dolayı işin doğrusu onu da anlatamıyoruz herhalde.
Evet, belki bazıları biraz evlere kapandığından dolayı depresyona dönüşüyor, onu psikiyatristler daha iyi bilirler. Bir de hala bizim o ataerkil mülahaza hala bakmayın yani feminizm ne ölçüde ileriye giderse gitsin, ne anlatılırsa anlatsın, terbiye adına onun çok ciddi bir yanlış olduğu ne ölçüde ortaya konarsa konsun, hala dövmeler var, hala hırpalamalar var. Bir de bunlar var. Bir beslenmeme bir taraftan, bir taraftan da tazyik var. Ailelerde birbirlerine karşı saygı da öldürülmüş. Ciddi huzursuzluklar var. Bir taraftan böyle o serazat ve çakır keyif hayata açıklık var. Görüyorlar, onu televizyonda görüyorlar, romanlarda görüyorlar. İnternetler vasıtasıyla lehviyata öyle kapılar açılmış ki o lehviyatın içine giriyorlar gırtlaklarına kadar. Onun içinde dolaşıyorlar. Böyle bir ikilem yaşanıyor. Bir diğer taraftan da belli şeylere zorlanıyorlar onlar. Böyle boşanmalara sebebiyet veriyor. Çoluk çocuk var, kurulmuş bir yuva var. O sımsıcak yuva yıkılıp gidiyor. Hayat cehennem numun hale getiriliyor. Böyle. Bu Müslümanların arasında da var. Bu yani bir yönüyle modernitenin getirdiği, batılılaşmanın getirdiği şey. Belki hazırlıklı ve donanımlı olsaydık, onları kendimize benzetme gibi bir gaye hayalimizde olsaydı, dönüştürme gibi bir felsefemiz olsaydı, vaka bir dönüştürme ameliyesinde bile bazen insan kendisi adına da dönüştürmelere maruz kalabilir yani. Onu da hesaba katmak lazım. Çünkü belli ölçüde o işin içine giriyorsunuz, biraz o hayatı paylaşıyorsunuz onunla. Ama sıkı yerinizde durursanız, gayeyi hayalinizi arkanıza alırsanız, bir mefkure insanı olarak hareket ettiğinizi bilirseniz, gittiğiniz yerde belinize kadar levsiyata gömülmüşseniz şayet, belvaya am dersiniz, ben birini bataklıktan çıkarmak için buraya kadar geldim derseniz şayet, o mefkure sizi korur, siyanet eder. Dönersiniz. Her gün kendi otağınıza dönerseniz dönersiniz yani. Onca vuran vurana, kıran kırana kavgadan sonra yine kendi otağınıza dönersiniz. Şimdi o da yok, o mefkure de yok, o gaye hayal yok. Dolayısıyla üst üste böyle bir yıkım yaşanıyor ailelerde. Bunların bunalım hasıl etmesi gayet normaldir maalesef.
Evler birer aşhane, ev erkeği kavas, kadın aşçı, her tarafta sitem, serzeniş, her yanda öfke, kin ve nefret türleniyor. Orada ne akıl kalır, ne mantık, ne muhakeme, ne de denge. İnayet hâ dergâhet ilahi. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittibah ve erinel batıle batılen verzukna ictinâbe. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve livalidina ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.